Tüm Kamu İşleri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. İhsan Tatlı başkanımız paylaşmıştır. Ben de anlatıyorum sizlere. Resmi tatilde çalışan arkadaşlar maaşlarınız ne kadar olacak diye soruyorsunuz. Bunu önceden anlatmıştım ama tekrar anlatıyorum detaylı bir şekilde. Hepsinin ücretleri yazılmış gördüğünüz gibi. Bundan ilave idari izin ayrı bir şeydir. İdari izinle çalıştığınız zaman size e, şey olmaz, yani bu resmi tatildeki gibi olmaz. Bunu bilin. Şimdi yüzde yirmi vergi diliminde alacağımıza göre yarım mesai net dokuz yüz seksen T L, bir mesai bin dokuz yüz altmış T L, bir buçuk mesai iki bin dokuz yüz kırk bir T L, iki mesai üç bin dokuz yüz yirmi bir T L, iki buçuk mesai dört bin dokuz yüz bir, üç mesai ise beş bin sekiz yüz seksen iki, üç buçuk mesai ise altı bin sekiz yüz altmış iki T L olacaktır. Şimdi maaşlarınızı merak ediyorsunuzsa bundan önceki videoda İhsan Tatlı'nın kendi hesaplamasının maaşlarını paylaştım. Bunları arkadaşlar ne kadar, şimdi ben bilemem, sen yarım mı çalıştın, bir mi çalıştın, bir buçuk mu çalıştın, yoksa üç buçuk mu çalıştın, ondan dolayı kendine ekle arkadaşım. Yarım mesai çalıştıysan, benim mesela kat personeliysen, e, bundan önceki söylediğim videodaki maaşa yarım mesai ekleyeceksin. Şimdi dışarıdayım, bundan dolayı arkadaşlar dışarıdan gelen seslerden dolayı da kusura bakmayın. Şimdi Pazar, e, pazartesiden cumartesi saat on üçe kadar çalışıp kırk beş saatini dolduran pazar günü çalışan kat personeli arkadaşlar varsa pazar günü hem haftalık izin hem de resmi tatil olduğundan kendi yevmiyeleri dışında üç yevmiye fazla alırlar. Bunu da bilin. Bakın burada e, toplu iş sözleşmesinde de yazar. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde hafta tatili gördüğünüz gibi burada bu şekilde yazıyor. Uzatmak istemiyorum. Zaten bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar yani okumam e, sizleri zaten yorar. E, dışarıda olduğum için de sizleri yani e, meşgul etmek de istemiyorum. Bunları okuyaraktan görüyorsunuz zaten. Farklı sorunuz varsa da yoruma yazın. Söylediğim gibi yorumlarla ilgili videoda hazırlayacağım. Eğer ki sorunuz varsa da bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı yazın. E, yorumlarla ilgili cevap olarak videoyu hazırlayacağım. Sizlere paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel günler diliyorum.